Günaydınlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sabah niyetine arkadaşlar sizler için güzel bir kahve falı hazırladım. Bakalım sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor. Niyetinizi tutun arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyin. Olumluları alın, olumsuzları evrene gönderin. E, bu arada böyle birkaç isteğiniz var. E, bunları da böyle gerçekleştirmek için videolar çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Hadi bakalım. Çok fazla uzatmadan şöyle bir fincanımızı açalım. Neyse haliniz, o çıksın falınız. E, bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Hangi zamandan izliyorsanız o zamandan itibaren e, izleyerek baz alabilirsiniz. E, şöyle bir açalım. İçini göstereyim. Bu arada hepinize İzmir'den kucak dolusu selamlar olsun. Şöyle bir ufaktan bir şeye niyetlenmişsiniz ama yarıda kalmış arkadaşlar. Birinin engeline ya da bir şeyin engeline takılı kalmış. Şöyle bir göstereyim. Yalnız böyle bir ikili süreç gözüküyor ama siz de benim gibi her elde iki elinizi kullanabiliyor musunuz? Şöyle bir yapalım. Bir iki rakamı var burada bu dileğinizle ilgili. İki gün olabilir, iki saat olabilir. Bakın iki açıklama yaptıktan sonra bu arada kanaldan uyarılarınız, mesajlarınız geliyor. Ee, bununla ilgili böyle uyarılar geliyor. Sakın yanlış anlamayın. Şöyle bir yapalım. Şu an için böyle aklınızdan geçirdiğiniz yine bir temiz niyetiniz var. O da böyle gerçekleşecek siz değerli izleyenlerim. Şöyle gördüğünüz gibi içinize oturan bir sıkıntınız var. Ee, bu sıkıntıyı da böyle atmanız biraz zaman alacak. Ee, bu zamanı da böyle yaratmak sizin elinizde siz değerli izleyenlerim. Aşırı bu aralar maddi kaygıları yaşamışsınız. Bayağı bir maddi kaygınız var. Yeniliğe, değişime açık olmayan hayatınızda bir kişi var. Çok fazla tutucu, gerçekçi, daima böyle e, gerçeklik isteyen, kanıt isteyen, delil isteyen e, bir karakteri var. E, bu kişi çok fazla sizi sıkıyor. E, hayalleri olmayan bir kişi bu. Hayal kuramayan ama bir o kadar da fazla mükemmelliyetçi bir kişi. Her şeyin böyle en iyisini, en güzelini sizden bekleyen bir kişi var burada arkadaşlar. Evin en güzeli, en temizi, yemeğin en güzeli, sizin en güzeliniz. Yani böyle aslında dağınıklığa, pasaklılığa, kötü bir şeye tahammülü yok. Sizden çok şey bekleyen bir kişi var hayatınızda ama size gelince kendinden fedakarlık yapmayan bir karaktere sahip bu kişi arkadaşlar.
Burada çok güzel bir tavus kuşumuz var. Güzel bir haberiniz, iş beklentiniz varsa işle ilgili beklentiniz, ilişkiyle ilgili beklentiniz, güzel gelişmeleriniz olacak siz değerli izleyenlerim. İş konusunda böyle ya da böyle ilişki konusunda, iş konusunda ayağı daha böyle sağlam yere basmayan birisi var burada siz değerli izleyenlerim. Ee, korkuları var, kaygıları var, endişeleri var. Ee, bir şeye böyle ayağı batmış çıkamıyor. Geçmişle bağlantılı bir probleminiz, bir sıkıntınız, bir yaşanmışlığınız mı var? Böyle o ayağını o batan yerden çıkarmıyor. Yani o konuya çok fazla takılı kalmış gibi görünüyor. E, işle ilgili ise böyle e, bir önceki işinizle bağlantılı mı ya da böyle yaptığınız bir hatayı büyüten bir yöneticiniz, idareciniz mi var ya da böyle mesai yaşadığınız bir kişiyle sürekli e, bir böyle diyalog halinde misiniz? Bu kişi böyle size huzur vermiyor. Böyle bir durum bu aralar yaşıyorsunuz. Çok fazla kırılgan, hemen küsebilen, duygusal baskıda böyle kendini geri çeken bir kişi var. Bu kişiyi de böyle çok fazla aslında önemsemişsiniz ama duygularını ifade edemeyen bir kişi var burada arkadaşlar. Bir konuda gizemli olan, gerçekliğini göstermeyen bir e, durumun içinde bulmuşsunuz kendinizi. Yani e, aslında siz tanıdığınızı, bildiğinizi, o kişi hakkında çok fazla bilgi sahibi olduğunuzu düşünmüşsünüz ama bir olay sizi böyle e, o kişinin size gerçek yüzünü göstermediğini e, anlattırmış, farkına varmışsınız. Çünkü e, siz ona çok fazla anlam yüklemişsiniz, çok fazla güvenmişsiniz, çok fazla inanmışsınız. Ama bu kişi sizin e, tamamen ona karşı iyi niyetinizi suistimal etmiş siz değerli izleyenlerim. E, derin düşünen, e, sürekli böyle e, ağlayan bir yapıya sahip olmuşsunuz. Uykusuz geceleriniz var burada siz değerli izleyenlerim. E, böyle e, dizlerinizi kendinize doğru çekmişsiniz, bir köşeye çekilmişsiniz. E, çok fazla düşünüyorsunuz, çok fazla yalnızlaştırmışsınız kendinizi. E, çok fazla böyle kapılarınızı kapatmışsınız, öyle bir duvar örmüşsünüz ki artık kimsenin sizin izniniz dahilinde bu duvardan içeriye girmesine izin vermeyeceksiniz. Çünkü Yaşadıklarınız çok kolay bir süreçten de geçmemişsiniz. Yaşadıklarınız da çok kolay böyle sindirebilmesi kolay olan bir durum değil arkadaşlar. O kadar çok psikolojik savaş vermişsiniz ki, o kadar çok böyle psikolojik savaş hala veriyorsunuz ki sizi sizden başka kimse anlayamaz. Siz aslında şu an nefes alabiliyorsanız, bir yerden böyle başlayabiliyorsanız gerçekten güçlü, gerçekten özel bir karakterdesiniz. Çünkü yaşadıklarınız buradan görüldüğü kadarıyla hiçbir şekilde kolay değil arkadaşlar. Şöyle suyun üzerindeki enerjiye bakılırsa arkadaşlar, su derken böyle telvelerimizin üzerinde böyle şu an falımıza bakarken şöyle hafif oluşan su birikintileri olmuş. O kadar çok böyle ıı, üzerinde birikintiler var ki arkadaşlar telvelerimizle alakalı. Burada e, yaşadığınız bir konu üç kişiyle bağlantılı gibi duruyor arkadaşlar. Keşke göstermem mümkün olsa. Ee, yaşadığınız bir durum böyle e, üç kişiyle bağlantılı duruyor. E, bu üç kişinin hayatınızdaki etkileri çok fazla. E, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çok fazla müdahalesi var bu üç kişinin. Çok fazla lafları var, çok fazla konuşmaları var, çok fazla hayatınızla ilgili yorumları var. Gerekli, gereksiz ama siz bu kişileri, şu özellikle bu üç kişiyi hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Çünkü hayatınızdan çıkarmazsanız o üç kişi böyle bir temel gibi oturmuş. Binanızın içine, işinizin içine, ilişkinizin içine, evlatlarınızın içine sürekli. Bu üç kişiden bir an önce böyle e, hayatınıza çıkarmanız gerekiyor. Bu üç kişiyi e, hayatınıza artık müdahale etmemesi gerektiğini bir e, usulen böyle bir şekilde söylemeniz gerekiyor. Bu üç kişiyle hayatınızı devam etmek artık çok zor hale gelmiş. Her şekilde böyle o üç kişinin önünüze çıkması sinirlerinizin bozulmasına, psikolojikman yıpranmanıza, yılmanıza e, neden ve sebep olmuş arkadaşlar. Bu üç kişiyi e, çok fazla böyle müdahil olduğunu görünce hayatınızda e, aslında böyle hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi fazlasıyla korumuşsunuz. Ya eşimin tarafı demişsinizdir, e, ablam, kardeşlerim, ailem demişsinizdir. Hep böyle bir saygıyla karşılamışsınızdır ama böyle bir oturup düşündüğünüzde ne kadar çok sizden gittiğini, ne kadar çok hayatınıza müdahale ettiklerini anlayacaksınız. Onlar aslında size bir ayak bağı, bir böyle e, sıkıntı, e, problem olarak e, görebilirsiniz. Bunların size hiçbir şekilde artısı yok, eksisi çok fazla. Bu yüzden böyle e, bu kişilerden uzak durursanız sizin hayrınıza olacak. Şöyle bir dökelim.
Arkadaşlar şöyle bir niyetlenin. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bir yapalım. Özellikle böyle aklınızdaki kişiyle, ilişkinizle ilgili e, düşünceleriniz, niyetleriniz var. E, evladınızın e, yaşattığı, yarattığı problem var. Bakın e, bir kişiyle bağlantılı. Ya eşiyle olabilir. Aranıza böyle bir bakın boşluk var. Aranıza bir sıkıntı girmiş. Yaşadığınız ilişki de olabilir. E, aranıza böyle giren e, kişiler hakim arkadaşlar. Özellikle böyle e, genel olarak bir hevessizlik, bir güvensizlik, bir ümitsizlik e, gördüm sizde. Böyle çabuk üşüyen enerjiniz yorgun, e, bazı e, kişilere kefil olmaktan, e, sorun olmaktan çekinen, aslında çok sabırlı, çok temkinli bir kişisiniz. Kendinize güvenemeyen, böyle bir şeye, bir konuya ba- e, başlatamayan, harekete geçmeyen tavırlarınız ara ara olmuş. Fakat sürekli böyle kendinizi bir yere ait olmadığını hissediyorsunuz. Bir konularda böyle süreklilik sağlayamıyorsunuz. Bu aralar çok fazla canınız, moraliniz sıkkın. Ee, aslında bunları düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bakın fincanımızın ortasında büyük bir kalp var. İlişkinizle, evliliğinizle ilgili bu aralar sıkıntılar çok fazla. Ama bu sıkıntıyı yaratan da genelde yabancı taraf değil, böyle kendi içinizden, kendi tanıdığınız kişiler ya da böyle ilişki yaşadığınız kişinin e, tarafıyla bağlantılı. E, sıkıntıyı bu aralar böyle çözmeniz kolay gibi gözükmüyor ama e, biraz böyle zamana bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Gelen haberlere çok fazla itibar etmeyin, çok fazla uymayın, dinlemeyin. E, bu da sizin en güzel hayrınız olacak siz değerli izleyenlerim. E, bu arada kanaldan çok fazla mesajlarınız, yorumlarınız şu an geliyor. Videonun hep böyle duraklamasına sebep oluyor siz değerli izleyenlerim. E, burada, bu arada hepinize böyle selam olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki böyle videomda, bir sonraki e, sizi bekleyen süpro, e, sürpriz içeriklerimde e, kanalımda olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.